Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız hazır çanta tabanı. İki yüzü de aynı şekilde. E, tığım üç numara. İpim ki orta kalınlıkta bir kağıt ip. Şimdi bunu e, yukarıya nasıl çıkıyoruz? Buradan nasıl başlıyoruz? Onu birlikte yapacağız. E, şimdi benim ipim orta kalınlıkta olduğu için bir kere bir, bir kere iki kez batacağım. Eğer ipiniz çok ince ise her boşluğa iki kez, eğer ipiniz normalden kalınsa ya da başka daha kalın iple, yani kağıt ip değil de başka kalın iple örüyorsanız koton iplerle birer kez batmanız yeterli olacaktır. Şimdi şuradan başlayalım. Şöyle yukarıya bir kez çıkıyoruz. Bu ipimizi de biraz alttan yürütelim. Aynı boşluğa iki kez. Yanındakine bir kez. Yanındakine iki kez. Şu düz olan bölüm bu şekilde. Bir kere iki, bir kere bir, bir kere iki. Bu düz kısmını bu şekilde yapacağız. Köşelere geldiğimizde köşelere üçlü olarak batıyoruz. Burada bakın iki tane boşluğumuz var köşede. Buraya üç tane. Bir, iki, üç. Bu boşluğa da üç tane. Bir, iki, üç. Şimdi yanındakine burada yaptığımız gibi ikili, orta kısma bir kez, yanındakine iki. Şimdi bu köşedeki iki taneye yine buradaki gibi üçlü olarak batıyoruz. Bir, iki, üç. Tekrar yanındakine üç tane. Köşelerimiz üçlü, üçlünün yanına ikili.
Bu yan tarafları dönme şeklimiz böyle. Buradan bu düz olan bölüme, şimdi en son ikiliyle burasını bitirdik. Bir tane, bir tane tekli, bir kez ikili. Şimdi bunu her boşluğa ikişer tane battığımızda burası e, üzerine yaparken marullanıyor arkadaşlar. Yani e, bollanıyor daha doğrusu. Onun için bu yöntemle orta kalınlıkta bir iple yaptığımızda çanta tabanımızın üst tarafı daha düzgün oluyor. Bu şekilde bu tabanın etrafını dönüyoruz. Diğer köşeyi de aynı şekilde boşluklar üçer kez, yanlarına ikişer kez yapılıyor. Burada arada bir tane teklimiz var. Şimdi burasını komple bu şekilde dönüp şuraya kadar gelelim. Şimdi burada göstermek istediğim bir şey daha var. Tam e, buraya gelmeden önce, bitirmeden önce. Şimdi bazen buradaki boşluklar e, bu yaptığımız örgüye denk gelmeyebiliyor. E, buradan e, üçlü üçlü ikili olarak dönmüştük bu, bu taraftaki köşe kısmını. Şimdi bakın buraya geldiğimizde en son ikili yap, birli yaptık, ikili yaptık. Şimdi buradaki normalde buraya tekli olması gerekiyor. Fakat tam köşeye denk geldiği için burasını da bu tarafta ikili olarak yapacağız. Şimdi bu tarafta köşeler yine üçlü. Eğer ki boşluklar sizin yapmış olduğunuz örgüye denk gelmiyorsa bu kenarları bu şekilde geçebiliyoruz. Bunun üzerine sık iğne yapacağımız için şöyle burada ikili, üçlü, üçlü yine döndük. Ama dediğim gibi buradaki kenarı bu şekilde, eğer buradaki boşluklar denk gelmiyorsa. Onun yanına yine ikili, orta yere tek, buraya yine ikili, köşeler üçlü.
Köşelerimizi üçlü yaptık. Şimdi bakıyoruz. Karşılığı iki, karşılığı iki. Buraya iki tane yan yana ikili yapıyoruz. Ve şimdi bakıyoruz. Karşılığı tek, karşılığı iki. Yanına buradan itibaren yine bir tane tekli, bir tane ikili olarak boşluklara batacağız. Şöyle çekelim, kalsın. Şimdi bu tarafı bu şekilde yapmamızın sebebi e, ipimiz orta kalınlıkta olduğu için ve e, bir kere bir, bir kere iki kez boşluklara battığımız için buradaki e, sayı bu şekilde denk geliyor. Ama ipimiz ince, biz her boşluğa iki kez batacağız. E, bu olayı yaparsak da burada böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Her boşluğa iki kez batarak bu etrafını dönebilirsiniz. E, şimdi eğer ki mesela e, daha kalın bir iple yapıyorsanız bu köşelere geldiğimizde köşelere iki kez batın, diğerleri tekli olabilir. Bu sadece bu model için geçerli arkadaşlar. Şimdi bunun etrafını bu şekilde yapalım. Çünkü bakın böyle yaptığımızda karşılıklı bunlar ancak kendine denk geliyor. İkili ile başladık. Karşılığı ikili, karşılığı tekli. Bu şekilde. Şimdi bunun bu tarafını da komple bir kere bir, bir kere iki yaparak şuraya kadar gelelim. Burada son ilmeğimize geldik. Burası ikili olduğu için yan tarafına tekli yapıyoruz. Şimdi burada ilmeğimizi karşıya alacağız. Buradaki yapmış olduğumuz ilk başladığımız ilmeğin sık iğnenin üzerine bu şekilde geçiyoruz arka taraftan ve buradaki ilmeğimizi yakalayıp bunu arka tarafa alıyoruz. Buradan şöyle. Şimdi bunu ön tarafa almak istediğinizde bu ilmeğimizi şöyle şuradan bir tutalım kaçmasın. Buradan ipimizi Öne alıp bu ilmeğimizi de yakalayıp yukarıya bu şekilde çıkabiliyoruz. Şimdi biz bunu eğer ki sık iğneyi hemen böyle ön taraftan yapmak isterseniz bu şekilde uygulamaya başlayabilirsiniz. Burada her boşluğa bir tane batarak bu şekilde etrafını sık iğne dönebilirsiniz. Şimdi burasının yaptığımızda böyle oluyor. Şimdi bu kenarının düzgün olmasını istiyorsak eğer bu ipimizi bu şekilde arkaya alıyoruz ve çeviriyoruz. İpimiz arka tarafta, bir tane sık iğne çekiyoruz ve şimdi burada yapmış olduğumuz bu e, ön tarafta kalacak. Şimdi biz bu şekilde iç tarafa geçiyoruz. Burada her yaptığımız sık iğnenin şöyle bir kere buradan tığımızı batıyoruz arka tarafa ve bunun etrafından şöyle bir sık iğneyi hemen tığımızı buradan iç tarafa çıkartıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Buradan tığımızı arka tarafa doğru batırıyoruz ve hemen ilmeğin etrafından diğer taraftan iç tarafa doğru çıkıyoruz. Ve bir tane sık iğne. Yine bakın bu sık iğnenin ön tarafından tığımızı geçirip arka taraftan şöyle iç tarafa çıkarıyoruz. Ve bir tane sık iğne. Bu şekilde yaptığımızda burası daha düzgün olacak arkadaşlar. Tığımızı batırıyoruz. Sık iğnenin etrafından dolaşıp iç tarafa. Buradan bir tane sık iğne. Bakın burada minik bir duvar gibi oluşuyor ve burası da şöyle kenarda düzgün olarak kalacak. Şimdi ben biraz örüp göstereyim, devam edelim. Bakın burası duvar gibi yukarıya çıkışımız oldu. Bu şekilde yaptığımızda hem buradaki çizgi daha düzgün gözüküyor ve şöyle bunun üzerine çalışmamızı yaptığımız zaman daha muntazam oluyor. Şimdi komple bütün etrafını bu şekilde dönerek şuradaki birleşim yerine kadar uygulamamızı yapıyoruz. Yukarıdan çantanın tabanından üst tarafa yukarıya doğru çıkış şeklimiz böyle arkadaşlar.
Buradaki sık iğnenin etrafından tığımızı buradan geçirip arka taraftan tekrar ön tarafa tığımızı alarak bu yukarıya çıkış şeklini verdiriyoruz. Şimdi tur atıp buraya kadar gelelim. Şimdi bir tur atarak burada birleştirme yerine geldik. Son ilmeğimizi de yapalım. Şimdi burası başlangıç yerimizdi bizim. Burada ilmeği öne alacağız. Son defa bunu da yaptım. Şimdi bunu da yaptıktan sonra yine aynı şekilde. Bu e, şu anda iç taraftan örme bölümü oluyor. Çünkü yukarıya doğru bu şekilde çıkışımızı yaptık. Şimdi örgümüzün dış tarafı burası olacağı için çantamızı dış taraftan öreceğiz. Köşeleri de aynı şekilde arkadaşlar birer kere batarak dönüyoruz. Şimdi ipimizi öne alalım. Şöyle arkada bırakıyoruz. Burası ilk başladığımız yer. Buradan tığımızı geçirip ilmeğimizi şöyle ön tarafa alıyoruz. Bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Şimdi bunun üzerine istediğiniz örneği yapabilirsiniz. Çantanın tabanı daha sağlıklı olsun diye en az bir, iki ya da üç sıra kadar sık iğne çekerek başladığımızda çantamızın şekli biraz daha düzgün oluyor. Bakın, taban kısmımız da bu olacak. Burası da çantamızın dip kısmı, dış tarafı olacak. Şimdi buradan bu şekilde göstermek istiyorum. İstiyorum. İlk e, çıkışımızı yaptık. Buradan her sık iğnenin üzerine birer kez batarak örgümüze başlayabiliriz. Böyle bu şekilde üzerine sık iğnelerimizi yapıp istediğimiz modeli uygulayabiliriz. Çanta tabanının yapımı ve yukarıya çıkış şekli böyle arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin.